Günaydın Bıldırcığım. Ay.
Biz kilerde uyuduk ninemle. Ama kimseye söyleme sakın.
Peki söylemem. Kilerde canavarlar da var mıydı?
Yok, o vardı. Uf olmuş.
Kime ufu olmuş?
Deniz, sus bakayım.
Ana ne oldu ki?
Yok bir şey.
Ne var orada?
Yok bir şey. Hadi sen git işine. Sen de odana bakayım. Gel bakayım.
Ana ne var orada? Ne diyor bu?
Nihan! Nihan! Sen git işine. Her şeyi berbat etme.
Neyi berbat etme ana? Çatlatma insanı söylesene.
Ya büyütme işi hadi bacım.
Ya ne karıştırıyorsunuz siz ya?
Ya.
Çekil.
Çabuk duyuldu ha?
Ne işin var senin burada?
Nihan, Nihan, Nihan. Bacım çaresiz kalmışlar ya. Polis enselerinde.
Telefon edeceğim abi.
Saçmalama da şimdi.
Ya benim duvarımda hukuk fakültesinin diploması asılı, tamam mı? Ve ben yasaların dediğini yapacağım. Kararlıyım, çekil.
O duvarı ben senin kafana yıkarım Nihan. Kendi ablanı polise jandarmayı mı satacaksın?
Ana. Ana
Yazıklar olsun sana.
ben seninle bu konuda tartışmayacağım. Çekil.
Nihan. Bacım gözünü seveyim bak. Bakır abiye söz verdim ya.
Çekil abi.
Bak benim tepeme attırma ha.
Çekil. Çekil.
Ne oluyor yine? Çık dışarı!
Baba yapma.
Çık dışarı!
Baba yapma. Baba.
Kes sesini Ethem.
Nihan nasıl yaptı bunu?
Sen de yaygara edeceksen takıl kızın peşine. İstediğin dağa çık. Ama ağzını açma.
Ya baba durum nazik ya.
Anlamıyorsun değil mi? O kanı bozuk, o hayasız herif bu ocağın tütmesini istemiyor. Kanatları altında eşelendiğin bakır, ben toprağın altına girip sizler pare pare oluncaya kadar rahat etmeyecek. Anlamıyorsun değil mi?
Ya baba Bakır abinin...
La sus! Babanı defalarca ısırmış köpeğe babanın huzurunda abi deme bari. Sus! Nereye gidiyorsun?
Git demedin mi? Gidiyorum işte.
Bu dil, bu ağzın içinde olduğu müddetçe sana hiçbir vakit git dememiştir Necla. Ama babana karşı düşmanlığın reva mıdır? Kendi babana, kendi bacına, kendi ocağına zulmetmektesin Necla.
Konuşman faydasız Mürsel Ağa.
Bak, baba demekten perva ediyorsun. Herhangi bir insan gibi karşıma dikilip Mürsel Ağa diye sesleniyorsun bana. Kov dağı taşı bir yana. İte köpeğe rağm olmaktan vazgeç. Çık hakimin hükemanın karşısına. Ey boynunu cezana razı ol. Yıka elini. Sonra gel otur bu evin baş köşesine Necla. Bu babana kolay mı sanırsın? Her Allah'ın günü etinden et koparılmasını kolay mı sanırsın Necla? Hadi vazgeç. Gitme, vazgeç.
Tut babanın öğünü kızım. Gel etme.
Yeter. Boş laf bunlar, yeter artık.
Jandarmaya kendi elimle götüreyim seni. İş kökünden çözülsün. Zincirlerin çözülsün Necla.
Sen beni hiç kimseye teslim edemezsin.
Adım atma Necla. Dur.
Baba.
Dur!
Baba, baba, baba yapma.
Mürsel.
Dur Necla! Dur dedim, dur.
Baba, baba, baba yapma.
Mürsel.
Öz babanı.
Mürsel.
Öz babana evlat katili yapma, dur.
Mürsel. Mürsel, indir o silahı. İndir silahı evlat. Hadi indir. Hadi indir.